Allah Ekber, Allah Ekber, Allah Ekber. yirmi dokuz Ekim zaferin, gücün, özgürlüğün, barışın bir simgesidir kardeşlerim. Bugüne kolay gelinmedi. Bize hediye edilen vatanımıza sahip çıkalım. Bayrağımızı dalgalandıralım. Bizler batıya özenmeyelim. Bizleri yıkmak isteyenlere fırsat vermeyelim. Bizler güçlüyüz elhamdülillah. Bizler akıllıyız elhamdülillah. Bizi bölmek isteyenler avuçlarını yalasınlar. Bizler nefes aldığımız sürece bayrağımıza, vatanımıza, dinimize sahip çıkacağız. Allah Ekber, Allah Ekber, Allahu Ekber.